Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Waalaikum salam.
Öncelikle burada olmaktan dolayı çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Anasema kuja hapa e, wana furaha na wanajisikia vizuri.
Ramazan ayının gölgesinin üzerimize düştüğü bu günlerde böyle bir hizmeti açmak elhamdülillah bizlere nasip oldu.
Anasema mwezi unakaribia, alhamdulillah sisi kwa kufika hapa na kufungua huu mradi tunashukuru na tuna furaha.
Sizlere Aksaray Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu'nun, Aksaray İl Müftümüz Sayın Hasan Hüseyin Güller hocamızın ve tüm Aksaraylı hemşehrilerimizin selamını getirdik.
Anasema kwamba wao Aksaray ni branch au ni tawi Uturuki, wao na viongozi wao ambao baadhi yao hawapo hapa wanashukuru na wanatoa salamu kwenu.
Rabbim gerektiği gibi bu hizmetten istifade edebilmeyi nasip eylesin inşallah. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Anasema kwamba anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu mradi ambao wamewekea hapa uwe ni sababu ya faida e, na watu wa mji huu kufaidika kwa namna moja au nyingine inshallah. Mwenyezi Mungu afanye wepesi kwa wote.